Birinci sorumuz, çevresi üç yüz metre olan dairesel bir pistte, dairesel bir pistte aynı anda aynı noktadan zıt yönde harekete başlayan iki atletin saniyedeki hızları yedi ve sekiz metredir. Buna göre iki atlet ilk kez kaç saniye sonra karşılaşır? Şimdi şu A noktasından birbirlerine zıt bir şekilde hareket etsinler. Biri yedi, diğeri sekiz. Zıt dediğimizde aklımıza T harfinden toplama işlemi gelecek. Yani V bir ile V ikiyi toplamamızı istiyorlar. Yol eşittir. Zıt yönlü olduğunda illa pist olmasına gerek yok. Düz yol da olabilir. Zıt bir hareket varsa hızlar toplamını alıyorduk. Yolumuz üç yüz. yedi ile sekizi toplarsak on beş çarpı T. Her iki tarafı T'yi zamanı bulabilmek için on beşe bölersek de süremiz buradan yirmi saniye gelir. Doğru cevap D şıkkında var. İkinci sorumuz, yürüme hızları dakikada altmış metre ve doksan metre olan iki kişi dairesel bir parkur üzerindeki A noktasından aynı anda ve zıt yönde yürümeye başladıktan altı dakika sonra karşılaşıyorlar. Buna göre yürüme hızı fazla olan kişi karşılaşmadan kaç dakika sonra A noktasına ulaşır? Diyelim ki şu noktada buluşuyorlar. altmış metre bölü dakika hızla giden ne kadar yol almış? Bunu bulmak için altmış ile altıyı çarpıyorum. üç yüz altmış. Yani bu mesafe üç yüz altmış metre. doksanlık ne kadar yol alıyor? doksan çarpı altı dakikadan beş yüz kırk alıyor. Şimdi yürüme hızı fazla olan doksan değil mi? Karşılaştıklar, karşılaştıktan sonra doksanlığın A'ya kadar gitmesi gereken üç yüz altmış metre var. üç yüz altmış eşittir, yani yol eşittir hız çarpı zaman formülünden doksan çarpı T. T'yi bulabilmek için her iki tarafı doksana bölüyoruz. Buradan da T değerimiz dört dakika geliyor. Doğru cevap C şıkkında var. Üçüncü sorumuz, dairesel bir pist üzerindeki dairesel bir pist üzerindeki A noktasından hızları saatte sekiz ve on iki kilometre olan iki bisikletle aynı anda zıt yöne doğru harekete başlıyorlar. Birisi sekizmiş, diğeri on iki. Bisikletler karşılaştıktan sonra yavaş olan bisikletlinin, diyelim ki şu B noktasında karşılaşıyorlar. B noktasında karşılaştıktan sonra yavaş olan bisikletlinin, yani sekizin A noktasına ulaşması burası kaç saat sürüyormuş? üç saat sürdüğüne göre pistin çevresi nedir diye soruyor. Şimdi başlangıçta ne kadar süre yol aldılar bilmiyoruz. O zaman şuradaki mesafeyi bulalım. Hızımız sekiz, süremiz T. Burası x diyelim buraya. X eşittir sekiz çarpı T. Bu tarafa ise on ikinin aldığı yola da y diyelim. Y eşittir on iki çarpı T. Şimdi <clears throat> B yoluna devam ediyor. Hızı sekiz. Kaç saat sonra A'ya varacakmış? üç saat sonra. E biz buradaki yolun mesafesini T cinsinden ne bulmuştuk? on iki T. yirmi dört eşittir on iki T ise ilk başta her iki tarafı on ikiye böldüğümüzde aldıkları süre iki e, saatmiş. Şimdi artık toplam pisti bulabiliriz. T'yi yerine yazarak getirip bir bu denklemde bir de buradaki denklemde T yerine iki yazarsak X buradan on altı gelir. Y buradan yirmi dört gelir. Toplam yolumuz yirmi dört artı on altıdan kırk kilometre gelir. Doğru cevap C şıkkında var. Dördüncü sorumuz, dairesel bir pist üzerindeki bir noktadan hızları dakikada kırk metre ve altmış metre olan iki koşucu aynı anda aynı yöne doğru harekete başladıktan on dakika sonra yan yana geliyor. Buna göre pistin çevresi kaç metredir demiş. Pistimiz bu. Aynı andan, e, yola aynı anda aynı yönde yola başlıyorlar ve on dakika sonra yan yana geliyorlar. Buna göre pistin çevresinde bu sefer de aynı. Aynı dediğimizde ne olacaktı? I'dan aklımıza gelecekti. Hızları çıkartacağız. E, yolu bilmiyoruz. X altmış eksi kırk çarpı on diyeceğiz. Buradan da yirmi çarpı ondan mesafe iki yüz gelir. Doğru cevap C şıkkında var. Beşinci sorumuz, çevresi on iki kilometre olan dairesel bir pist üzerindeki A noktasından hızları dakikada iki kilometre ve beş kilometre olan iki bisikletle aynı anda aynı yöne doğru harekete başlıyor. Buna göre bisikletler ilk defa yan yana geldikten kaç dakika sonra yavaş olan araç A noktasına ulaşır? Şimdi aynı anda aynı yöne gidiyorlarsa on iki eşittir. Hızlar farkını alıyorduk. beşten iki çıktı. üç çarpı T. üçe böldüğümüzde T ne geldi? dört. Bunlar dört dakika hareket etmişler. Yavaş olan ne kadar hareket etmiş? dört çarpı ikiden sekiz kilometre hareket etmiş. Şimdi ne kadarlık yolu kaldı o zaman? on ikiden sekiz çıkartırsak dört kilometrelik yolu kaç dakikada alır? Hızı iki, süresi T. Her iki tarafı ikiye bölersek de iki dakika daha hareket etmesi gerekiyormuş. Doğru cevap B şıkkında. Altıncı sorumuz, çevresi yüz metre ve merkezi O olan dairesel bir parkur üzerindeki A ve B noktalarından hızları saniyede dört ve beş metre olan iki koşucu şekilde gösterilen yönlerde aynı anda harekete başlıyor. Buna göre koşucular ilk defa kaç saniye sonra yan yana gelirler? Çevre yüz ise yarısı elli, diğer yarısı elli. Şu anda aralarındaki mesafe ne? elli değil mi? Amacımız bu açıyı kapatmak. Yani yol eşittir hız çarpı zaman yapacağız. Aynı yönlü oldukları için de farkını alıyorum. beşten dört çıktı. bir. Süresi T. E, T'yi direkt bulduk. elli saniye sonra yan yana geliyorlarmış. Doğru cevap D şıkkında var.
Yedinci sorumuz, bir araç saatte seksen kilometre hızla iki saat, saatte yüz yirmi kilometre hızla üç saat yol gidiyor. Bu aracın yol boyunca ortalama hızı saatte kaç kilometredir? Ortalama hız dediğimiz şey arkadaşlar toplam yol bölü toplam zamandır. O zaman toplam yolu bulalım. Şimdi seksen kilometre hızla iki saat yol alırsak yüz kilometre, yüz altmış kilometre yol alırız. Şimdi yüz yirmi kilometre saat hızla üç saat yol alırsak da üç yüz altmış kilometre yol alırız. Topladığımızda beş yüz yirmi yaptı. Bölü toplam kaç saat seyahat ediyoruz? üç bir, iki bir, toplam beş saat. Bölersek de ne gelecektir? Ortalama hızımız yüz dört. Doğru cevap C şıkkında var. Bir araç A kentinden B kentine saatte doksan kilometre hızla dört saatte gidiyor. B kentinden A kentine ise altı saatte dönüyor. Buna göre bu aracın yol boyunca ortalama hızı saatte kaçtır? Yola bakalım. Hızımız doksan. dört saatte gittik. üç yüz altmış gittik. üç yüz altmış döndük. yedi yüz yirmi toplam yol. Toplam seyahatim giderken dört, dönerken altı, toplamda on. Sıfırları sadeleştirirsek ortalama hızımız yetmiş iki gelir. O da B şıkkında var. Dokuzuncu sorumuz, bir araç A kentinden saatte altmış kilometre hızla B kentine gidip, şimdi A'mız var, B'miz var, altmış ile gidiyormuş, yüz ile geri dönüyormuş. Bu aracın yol boyunca ortalama hızı saatte nedir? Ne kadar sürede gittiğini bilmiyoruz değil mi? Ee, T ile gitsin. O zaman burada aldığı yol ne olsun? altmış T olsun. Ee, yüz ile de ne yapmış? Geri dönmüş burayı. yüz çarpı T iki olsun mesela. T ikiyi bulmak için de her iki tarafı neye bölüyorum? yüze bölüyorum. Buradan da T iki değerim. A, sıfırlar gitsin. ikiye bölelim. üç bölü beş. Tamam. üç bölü beş T'ymiş. Şimdi bu yolumuza biz altmış ile T'yi çarpınca altmış çarpı T dedik ya. altmış T giderken altmış T dönerken toplam yol yüz yirmi T. Süreye bakalım. Giderken T idi. Dönerkeni de üç T bölü beş olarak bulduk. beş ile T'yi çarptım. beş T üç T ile toplarsam sekiz T bölü beş. Yukarıdaki aynen kalıyor yüz yirmi T. Aşağıdaki ters çevrilip çarpılıyor. beş bölü sekiz T yaptı. Bunlar gitti. sekiz ile yüz yirmiyi sadeleştirirsek on beş geldi. on beş ile beş çarparsak da yetmiş beşmiş. Doğru cevap B şıkkında var.
onuncu sorumuz bir motosikletli iki şehir arasındaki yolu saatte ortalama otuz kilometre hızla gidip hiç vakit kaybetmeden ortalama yirmi kilometre saat ile geri dönerek yolculuğu on saatte tamamlıyor. İki şehir arasındaki uzaklık. Şimdi toplam, e, süre on saat ya. Diyelim ki giderken t sürede gitsin, o zaman dönerken on eksi t sürede döner diyeceğiz. Yol eşittir hız çarpı zamandı. otuz çarpı t de A ile B arasındaki mesafe. yirmi çarpı on eksi T de A ile B arasındaki mesafe olduğu için ikisini birbirine eşitledim. Birer sıfır sildim. üç T eşittir yirmi eksi iki T. Bunu karşıya gönderdim. beş T yirmi ise T değerim ne geldi? dört geldi. Herhangi birini de getirip denklemde yerine yazabiliriz. Şurada yazarsak otuz çarpı dörtten iki şehir arasındaki mesafe yüz yirmi gelir. Doğru cevap C şıkkında. on birinci sorumuz kırk kilometre uzunluğunda bir nehir. kırk. Akıntı yönüyle beş saatte, akıntı da diyelim ki bu yönde olsun. Biz de V hızıyla burayı kaç saatte alıyormuşuz? beş saatte. Akıntıya ters yönde alırsa, e, yine V hızıyla on saatte geri dönüyormuş. Teknenin hızı saatte kaç kilometredir? Şimdi akıntıyla aynı yönde gidiyorsak o zaman ne yapacağız? Daha hızlı hareket edeceğiz değil mi? Yani akıntının hızı bize eklenecek. beş saat yol alacağız ve kırkı tamamlayacağız. Şimdi ters yönde gidiyorsak teknenin hızını azaltacaktır ve on saatte bu kırkı alacağız demektir. İkisi de kırk olduğu için birbirine eşit olsun istiyoruz. beşi dağıttığımızda beş V T artı beş V A eşittir on V T eksi on V A. Bu buraya gitsin, bu buraya gitsin. on beş tane V A eşittir beş tane V T. Sadeleştirince üç V A eşittir V T'ye. Herhangi birinde getirip mesela birinci denklemde V T yerine üç V A yazarsak üç V A bir V A daha dört V A çarpı beş kime eşitmiş? kırka. dört kere beş yirmi V A eşittir kırk ise V A'yı bulmak için her iki tarafı yirmiye bölünce V A'mız ne geldi? Akıntının hızı iki. E bize teknenin hızını soruyordu. Getirip şurada V A yerine iki yazarsak V T buradan üç kere ikiden altı gelir. Doğru cevap E şıkkında var.
on ikinci sorumuz, aşağıda bir aracın aldığı yol boyunca hız zaman grafiği verilmiştir. Bu araç toplam üç yüz yirmi kilometre yol aldığına göre V kaçtır demiş. Hız zaman grafiğinde grafiğin altında kalan alan arkadaşlar bize yolu verir. O zaman bakalım ilk durumda bu bir dikdörtgen. Kısa kenarı ve uzun kenarını çarpıyorum iki V. İkinci dikdörtgene geldiğimde burası üç, burası iki V. Çarptığımızda üç çarpı iki V'den altı V gelir. altı V <clears throat> çok pardon iki V daha sekiz V üç yüz yirmi ise V yalnız kalsın istiyorum ve her iki tarafı sekize böldüğümde V değerim ne geldi? kırk. Doğru cevap A şıkkında var. on üçüncü sorumuz, A şehrinden sabit hızla yola çıkan bir aracın B şehrine varıncaya kadar geçen sürede aldığı yolun zamanına göre değişimini gösteren grafik aşağıda verilmiştir. Yolculuk sırasında bir saatlik mola verildiğine göre T bir kaçtır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar yol eşittir hız çarpı zamandı ya. Bize neyi vermiş? Yol ve zamanı vermiş. Hızı bulabilmek için ne yapmam gerekiyor? Yolu zamana bölmem gerekiyor değil mi? İşte buradaki eğik durumlar da aslında dikey bölü yataydan dolayı eğim bize neyi verecektir? Hızı verecektir. üç yüz altmış ile iki yüz kırk arasında yüz yirmi kilometre var. Şuradaki eğimde ise ne var? Dikeyimiz iki yüz kırk. Yatayımı bilmiyorum. Tamam mı? Birinde yüz yirmi, birinde iki yüz kırk ise alınan yolumuz. Buna T dersek aynı hızla gittiğim için burası iki T'de alınacaktır. Bir saat mola vermişiz. Burası da yine T'ymiş. E toplam zaman kaç diyordu? yedi. Yani iki T artı bir artı T bize yediyi veriyorsa üç T artı bir karşı eksi bir olarak gitti altı. üçe böldüğümüzde de T değerimiz iki gelir. T iki ama bize T biri soruyordu. Biz T bir kısmına iki T demiştik. iki ile ikiyi çarparsak dört gelir. Doğru cevap D şıkkında.